رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنم.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Yine Ramazan programıyla birlikteyiz. Demiştik ki takvanın üzerinde duracağız. Bakara suresindeki orucun bize farz kılınmasının sebebini Allah Celle Celaluhu sebebini ne diye açıklamıştı? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Orucun farz kılınmasının sebebi biz takvalı olalım diye. Yani oruç bize takvalı olmayı öğretiyor. Oruç bize takvalı nasıl olacağız? Bize bunu gösteriyor. Şimdi takvanın üzerinde duracağız derken Mecmu'ul Fetavada İbn Teymiye'nin böyle takva ile ilgili selefin anlattığı böyle güzel anekdotlu böyle bazı bölümler var. Ben de inşallah o bölümden böyle size böyle bir pasaj aktaracağım. Diyor ki İbn Teymiye, selef alimleri diyorlar ki takvalı olabilmek için insanın kalbinde oluşması gereken 3 tane temel amel vardır. 3 tane temel kalp ibadeti vardır. Bunlardan bir tanesi korku, bir tanesi sevgi, diğeri de Allah'a karşı, rahmetine karşı ümit var olmak. Yani ümit beslemek. Eğer bir insan diyor İbn Teymiye, sadece ama sadece, yalnızca ama yalnızca Allah'a korku duygusuyla ibadet ederse, sevgi duygusu ve Allah'ın rahmetine karşı ümit var olma duygusu onu kontrol etmez. Sadece korku duygusu onu yönlendirir, onu yönetirse bu insan Allah'ın rahmetinden ümidini kesecektir. Çünkü insan fıtratında günah işleme vardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam kullu beni Adem hatta'un. Bütün Adem oğulları çok fazla ne yapar? Hata işler diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bizler çok fazla hata işleyen, çok fazla hata yapan insanlarız. Dolayısıyla fıtratımızda günah işleme olması hasebiyle günah işleyeceğiz. Bir insanı sadece korku duygusu yönlendirirse o insan ne yapacaktır? Günah işlediğinde en nihayetinde Allah'ın rahmetinden ümidini kesecektir. Yusuf suresinde de Allah Celle Celaluhu innehu la yeyesu min ravhillahi illel kavmul kafirun. Allah'ın rahmetinden ümidini sadece kim keser? Sadece kafir topluluk keser. Kafir topluluktan başka da hiç kimse Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez diyor Allah Azze ve Celle. Bir insan korku duygusu değil, bir insanın sevgi duygusu yönlendirse, kontrol etse, aynı şekilde korku ve ümit duygusu insanı yönlendirmese, sadece severek bir işi yaptığını düşünelim. Bu insanda ne yapacaktır? Zamanla amelden kesilecektir. Zamanla ibadetten kesilecektir. Peki bunun sebebi ne? İnsanın fıtratında, insanın doğuştan olan özelliklerine menfaatçilik vardır. Peki nasıl mı? Örnek veriyorum. Bir insanı düşünün, işini seviyor. Gerçekten işini çok seven biri. Fakat bu insan İşinden hiçbir gelir elde etmediğini düşünelim. Bir ay, 2 ay, 3 ay ve işin ucunda hiçbir zaman yaşadığı müddet boyunca hiçbir zaman gelir elde etmeyeceğini düşünelim. Bu insan o işte çalışacak mı? Çalışmayacak. Çünkü neden? Bir insan bir şeyi eğer seviyorsa aynı zamanda altında yatan en temel etken nedir? Ondan çıkarıdır. Yani ondaki bir menfaatidir. Aynı şekilde bir insan sadece Allah Celle Celaluhu'ya severek kulluk yapsa, o insan ümit etmezse, Allah'ın rahmetini ümit etmezse, cenneti ümit etmezse, cehennemden kurtulmayı ümit etmezse, o insan zamanla ne olacaktır? Amelden kesilecektir. Allah'ın rahmetinden ümidini kesecektir. Yine bunun bir tane daha İbn-i Teymiye örnek veriyor. Diyor ki yine bir insan sevgi değil, korku değil, sadece onu ümit var. Allah'ın rahmetini ümit etmesi onu yönlendirse, onu yönetse, bu insan peki ne olacaktır? Sürekli günah işlemekte hiçbir problem görmeyen, sapıtacak, zındıklaşacaktır diyor İbn-i Teymiye. Yani adam günah işlemekte hiçbir sakıntı görmeyecek, hiçbir sıkıntı, hiçbir arıza, hiçbir problem hissetmeyecek. Diyecek ki günah işlemek ne olacak? Günah işlemek bizim fıtratımızda var. Sanki adam böyle sıradan bir şeymiş gibi günahları zannedecek. Sonra ne olacak? İnsanlara da belki bunu gidecek, anlatacak. Dolayısıyla bir insan diyor İbn-i Teymiye, sadece korku duygusuyla Allah Celle Celaluhu'ya kulluk yaparsa o insan haricilerden olur. Sadece sevgi duygusuyla Allah'a kulluk yaparsa o zındıklaşır. Sadece ümit duygusuyla Allah Celle Celaluhu'ya kulluk yaparsa o mürciye ehlinden olur. Dolayısıyla sen Allah Celle Celaluhu'ya hem severek, hem korkarak, hem de onun rahmetini ümit ederek ona kulluk yap ki ta ki o takvalı insanlardan olabilesin. İşte bizler de Ramazan ayında Allah Celle Celaluhu'ya ne yapıyoruz? Oruç tutarak ona ibadet ediyoruz. Ne yapıyoruz? Teravih namazları kılarak ona ibadet ediyoruz. Peki bunları ne için yapacağız ve diğer ibadetleri? Hem korkarak, hem severek, hem de ümit ederek inşallah bunları yapacağız. Allah Celle Celaluhu'nun da üzerimize farz kılmış olduğu oruç ta ki böylelikle bizi inşallah takvaya ulaştırsın, eriştirsin. Allah razı olsun. Sabırla dinlediniz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.